Hadi Rubble, iş başına.
Ah, merhaba Ali. Vay, senin ne kadar güzel oyuncakların var.
<laughs> Bunlar pijamaskeliler, süper kahramanlar. Bunlar da Paw Patrol kurtarma ekibi.
<laughs> Bu oyuncakları çok beğendim.
Evet ama keşke daha büyük olsalardı.
Bize bu konuda kimin yardım edebileceğini biliyorum. Hemen döneceğim. Ah, <laughs> merhaba poniler. Prenses Celestia burada mı?
Merhaba Nicole. Hayır. O baloya gitti.
Aa, öyle mi? O zaman başkasını ziyaret edeceğim. <laughs> Burası Pinypon perilerin evi.
Hop. Merhaba Nicole.
Aa, Pericik, Ali'nin oyuncaklarını büyütmeliyiz. Benimle gelebilir misin?
Tabii ki.
Evet Peri, pijama maskeleri ve Paw Patrol ekibini büyütebilir misin?
Önce pijama maskeleri büyüteceğim. İşte oldu. Vay, benim kadar oldular. Peri, şimdi de Paw Patrol'ü büyüt. Abrakadabra, simsalabim. İşte oldu. <laughs> Bunları çok sevdim.
Ali, istediğin oldu. Artık bunlarla oynayabilirsin. Teşekkür ederiz Peri. Görüşürüz arkadaşlar.